Güdümlü bombalar ve insansız deniz araçları. Türkiye Savunma Sanayi iki bin yirmi beş E nasıl başladı? Merhaba, E Dünyanın En İyileri E programıyla karşınızdayız. Türkiye, son yıllarda küresel savunma sanayi alanında kendini güçlü bir oyuncu olarak konumlandırmayı başardı. Önceden dışa bağımlı olan ülke, artık tamamen yerli üretimi hedefleyen bir savunma sanayi üreticisine dönüştü ve bu alandaki ihracatta dünya sıralamasında on birinci sıraya yükseldi. Türkiye'nin savunma sanayi ihracatı, Amerika Birleşik Devletleri ve NATO ülkeleri de dahil olmak üzere yüz seksen ülkeye yayılmış durumda ve savaş gemisi üretiminde Avrupa toplamını geride bırakmış bulunuyor. Geçtiğimiz yıl, Türkiye'nin savunma ve havacılık ihracatı yüzde yirmi dokuzluk bir artışla yedi virgül on beş milyar dolara ulaştı ve belirlenen altı virgül beş milyar dolarlık hedefi yüzde on bir oranında aştı. Türkiye Savunma Sanayi Başkanı Haluk Görgün'e göre, ülkenin ürettiği İHA'lar elli farklı ülkede kullanılmakta olup, üç bin beş yüz aktif savunma şirketinden bir altı yüzü ihracat yapmaktadır. Türkiye, yeni milli sistemlerin tanıtımı ve uluslararası savunma anlaşmalarının imzalanmasıyla savunma sanayini güçlendirmeye devam ediyor. Bu da ülkenin askeri teknolojilerine duyulan küresel güvenin arttığını gösteriyor. Yılın başında Türkiye'nin askeri bağımsızlığında yeni bir sıçrama. Türkiye Savunma Sanayi, iki bin yirmi beş yılına hızlı bir başlangıç yaparak savaş gemisi üretimi ve silahlı İHA testleri gibi projelerin yanı sıra, H G K seksen dört hassas güdüm kitlerinin ilk sevkiyatını Türk Silahlı Kuvvetleri'ne teslim etti. Daha önce Amerika Birleşik Devletleri'nden ithal edilen bu sistem, ASFAT ve TÜBİTAK SAGE işbirliğiyle tamamen yerli olarak üretildi ve hava operasyonlarında daha yüksek hassasiyet ve daha düşük maliyet sağlıyor. Savunma sanayi uzmanı Anıl Şahin'e göre, H G K seksen dört güdüm kitleri, M K seksen dört bombalarını üç metre hassasiyetle vuruş yapabilen akıllı silahlara dönüştürüyor ve F on altı, F dört E savaş uçakları ile Akıncı taarruz İHA'sından ateşlenebiliyor. Ayrıca, Türkiye'nin milli savaş uçakları Kaan, Kızılelma ve Anka üç de bu sistemle uyumlu hale gelecek. Bu gelişme, Türkiye'nin askeri operasyonlardaki esnekliğini ve silah çeşitliliğini önemli ölçüde artırıyor. OKAN'ın tanıtımı, Türkiye'nin deniz savunmasında yeni adımı. Türkiye, Mersin Teknopark'ta Kayaçı Defense firması tarafından geliştirilen insansız deniz aracı OKAN'ı tanıttı. iki bin on sekiz yılından bu yana geliştirilmekte olan bu araç, zorlu deniz koşullarında keşif ve gözetleme görevleri için tasarlandı ve tüm operasyonel testleri başarıyla geçti.
Okan, on bir virgül beş metre uzunluğa, yedi ton ağırlığa ve üç yüz doksan beygir gücünde bir motora sahip olup, yirmi yedi knot hıza ulaşabiliyor ve üç yüz elli deniz mili menzile sahip. Ayrıca, gelişmiş radar sistemleri, termal kameralar ve yapay zeka destekli karar alma mekanizmalarıyla donatıldı. Kayaçi Defense Ar-Ge Direktörü Profesör Caner Özdemir'e göre, Okan silahlandırılarak insansız savaş gemisine dönüştürülebilir ve büyük ihracat potansiyeline sahiptir. Okan'ın geliştirilmesi, Türkiye'nin savunma sanayinde tam bağımsızlık hedefinin bir parçası olup, ülkenin askeri teknoloji alanındaki dışa bağımlılığını son yirmi yılda o'den yüzde seksenin üzerine çıkarmasıyla uyumludur.